Demin Beril'in anlattığı konuya ben de biraz ek yapmak istiyorum inşallah. Gerçekten televizyonda özellikle medya aracılığıyla yapılan önemli bir Müslüman telkini var. Bu anlattıkları çok doğruydu. Müslümanlığı hep daha farklı gösteren, hep ağır böyle tamamen düşünmeyi bir kenara bırakıp hatta bir kenara çekilmiş insanlar olarak gösteriyorlar. Tabii ki Müslümanlık şöyledir. Müslüman Müslüman olduktan sonra güzel ahlaklı olur, mazlum olur. Bunlar doğrudur ama ezilen olmaz. Şimdi mazlumluk hep dışarıda daha farklı değerlendiriliyor. Mazlum bir insan ezilen insandır. Herkesin kenara ittiği bir insandır gibi ki zaten biz burada Batı'nın Orta Doğu'da yapmaya çalıştığını söylediğimiz oyunlarda da hep bu yönün üzerinde duruyoruz. Genellikle mazlum halkı hep ezme üzerine oluyor. Fakat Müslüman mazlum olur ama ezilmez. Müslüman fedakar olur ama akıllıdır. Fedakarlığını nasıl değerlendirmesi gerektiğini bilir. Yani fedakarlık adı altında akılsız seçimler yapmaz. Neşelidir fakat dağıtan değildir. Yani eğlenir ama her zaman aklı onunla birliktedir. Her zaman Allah'ın kendisiyle beraber olduğunu bilir. Bir eğlence ortamında biliyorsunuz genellikle yine filmlerde ve dizilerde gençler böyle bir eğlence ortamına gittiklerinde hep sonu felaketle biter. Ya işte bir yer çöker, ölenler olur.
Evet.
Ya birbirlerine kavgaya girerler, birbirlerini öldürürler.
Şuur kapanıklığı olur yani genelde.
İşte şuur kapanır ya bir şey olur, evde yangın çıkar falan. Yani genellikle eğlenmenin neticelendiği nokta hep felakete yöneliktir. Ya da işte hatta insanların arasında da bir zihniyet vardır. Çok güldüm, çok ağlayacağım diye. Böyle bir şey tabii ki Müslümanlıkta olmaz. Müslüman eğlenirken de kalbi Allah'la beraberdir. Allah'ın her an kendisini içten gören olduğunu bilir. Yani şuuru hiçbir zaman kapanmaz, hiçbir zaman böbürlenmez, hiçbir zaman sevinerek, şımararak sevince kapılmaz. Çünkü Allah şımararak sevince kapılanları sevmez. Her şeyin Allah'tan olduğunu, nimetin de, müziğin de, eğlencenin de Allah'tan olduğunu bilir ve akıllıdır. Yine aynı şekilde kaliteden bahsettiğimizde biz hep zenginlikle bağlantı kuruyorlar. Müslüman zengindir. Tabii ki Allah nasip eder inşallah bereketini arttırır. Malın da zenginliği Müslümana gelir. Ama Müslümanın asıl ruhu zengindir. Aklı zengindir, kalbi zengindir. Yani kaliteden bahsedince illaki marka kıyafetler giymek değildir.
Tabii.
Temiz, bakımlı giyinmek, Müslüman görünümüyle üzerinde hiçbir şey marka olmayabilir, hiçbir şey pahalı olmayabilir. En ucuzu bile olsa en bakımlı, en güzeliyle, en kalitelisiyle, fakat tavrıyla, bakımıyla, temizliğiyle, aklıyla zaten o mükemmelliği ve kaliteyi gösterir. Burada da kardeşlerimiz genellikle yanılıp hep neden Müslümanlığı zenginlikle bağlantı kuruyorsunuz? Çünkü Müslümanın aklı zengindir, kalbi zengindir, ruhu zengindir, ufku zengindir. Öyle bir ufukta da her şeyin en güzeline layıktır. Tabii ki Allah Müslümanlara zenginliğin de yani maddi anlamda da en güzel zenginliği nasip etsin. Hepsine layıklar Müslümanlar. Fakat burada unutmamak gerekiyor ki asıl önemli olan vicdanından kaynaklanan, aklını düzgün ve güzel kullanmasından kaynaklanan ve Allah'ın Kur'an'da bize bildirdiği temiz akıl sahibidir Müslüman. O yüzden kalitelidir. O yüzden mükemmel görünümlüdür inşallah.
İnşallah bir